Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 20-30 Ağustos arasını değerlendirelim istedim. Bu içerik çok sevildi, çok istendi. Ben de böyle elimden geldiğince sık sık çekmeye çalışıyorum. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili akrepler. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Yine 20-30 Ağustos arasına özel bir açılım olacak. Ben kartlarımı siz sevgili akrepler niyetiyle karıştırıyorum. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili akrepler. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere minicik bir açılım oluşturacağım. Şöyle bir kez daha karıştırıp herkes hazırsa açılımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada efendim sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz sevgili akrepler. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincanıma da odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtık bakalım. Fincan bize ne gösterecek? Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi görüp hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bazen yorumlarda okuyorum, siz fincanı yorumlarken biz neden görmüyoruz diye. Şimdi arkadaşlar bakın, bazen ekranda parlamalar oluyor şu an olduğu gibi. Bazen bulanıklaşmalar oluyor ve dolayısıyla daha iyi yorum yapabilmek adına fincanı önüme almayı tercih ediyorum. Ama anlayan arkadaşlar görebilsinler diye her defasında zaten fincanı gösteriyorum. Merak edenler, anlayanlar videoyu durdurarak bakabilirler. Şimdi fincana gelecek olursam. Şimdi bir kere tertemiz bir fincan olduğunu söyleyebilirim. Yani bu süreç sizin için hakikaten yakın geçmişe göre ya da genel olarak uzak geçmişte değerlendirebiliriz. Çok daha ferah geçecek gibi duruyor iç huzurunuz bakımından. Yani bir keyfiniz yerine geliyor. Bir sıkıntısı olanlar varsa bu sıkıntının artık böyle ufak ufak sonlanacağını, keyfinizin yerine geleceğini söyleyebilirim Allah'ın izniyle. Çok daha ferah. Hatta bakın yine sizin içinizde bir şüphe çıktı. Yine böyle akreplerin vardır öyle tarafları. Yani hayatınızdaki insandan şüpheleniyor olabilirsiniz. Bir arkadaşınızın arkanızdan iş çevirdiğinden şüpheleniyor olabilirsiniz. Yani birine karşı duyduğunuz bir şüphe varsa ve bu şüphe sizi rahatsız ediyorsa, ki şüphe insanı her zaman rahatsız eder elbette ki, bu şüphenizle alakalı bir aydınlanma ama boşuna şüphelendiğinizi de göreceksiniz gibi duruyor. Yani örneğin sevgiliniz var, sizi aldattığından şüpheleniyorsunuz. Böyle bir şey olmadığını artık öğreneceksiniz diyebilirim. Yani hem şüphelendiğiniz şey ortaya çıkacak, hem de aslında Korktuğunuz bir şey olmadığını göreceksiniz. Bu da ciddi anlamda sizi rahatlatacak gibi duruyor. Ayrıca kendi hayatınızla ilgili, birebir kendinizle ilgili yapmak istediğiniz bir şeyler var. Eğitim olabilir, herhangi bir kursa yazılmak olabilir, seyahate çıkmak olabilir. Yani kendiniz için tamamen herkesten bağımsız, belki fiziksel bir değişim, yani örneğin saç değiştirme, örneğin ufak tefek böyle estetik dokunuşlar, böyle bir kendi adınıza yapmak istediğiniz bir şeyler var ve bununla ilgili de bir harekete geçme ve adımlar atma. Yani mesela bir eğitim mi almak istiyorsunuz? Artık hani bu sürede, bu 20-30 Ağustos arasında bununla ilgili başvurunuzu yaparsınız. Ya da dediğim gibi böyle ufak tefek estetik dokunuşlar istiyorsunuz. Bununla ilgili harekete geçer, doktorunuzu vesairenizi ayarlar ve bulursunuz gibi görünüyor. Bakın burada ayrıca tertemiz bir kalp var. Hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa, bu süre zarfında sizin kalbinizi heyecanlandıracak, böyle ritmini değiştirecek biriyle karşılaşma, biriyle tanışma. Ya da hayatımda biri var zaten, bir sevgilim var ya da eşim var, flörtüm var diyorsanız yine size yapacağı belki bir jest, belki bir güzellikle böyle bir heyecanınızın artması gibi bazı durumlarda söz konusu olabilir sevgili akrep burçları. Ve burada bir imza, hayırlı bir imzanız var efendim. Yani bir şey almak, bir şey satmak, resmi bir kurumdan beklediğiniz bir işiniz varsa bunun çözülmesi, hayırla atacağınız, hayır için atacağınız bir imzada olacak gibi görünüyor bu süre zarfında diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi genel fallarda hep söylüyorum zaten %100 nokta atışı olamayacağı için bilenler lütfen yükselen burçlarını ve ay burçlarını da takip etsinler. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip etmenizi öneriyorum. Artık eski aboneler sıkıldılar benim bu hatırlatmamdan ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar ediyorum ve tabak akarken yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Aslında biraz daha aksın istiyorum. İşte o yüzden böyle sağlıyorum. Çünkü bu sıkıntı da kalan ufak tefek sıkıntılar da hayatınızdan gitsin istiyorum. Zaten hani genel olarak dedim ya böyle bir iç rahatlığınız olacak diye. Evet, böyle bir içinizdeki sizi sıkıntıya sokan duygulardan bir arınma zamanı olacak gibi. Hani korku, kaygı, şüphe, endişe, bu tür duygulardan artık arınacağınız bir zaman olacak gibi duruyor. Belki biraz yavaş ilerleyebilir. Daha böyle 20-30 Ağustos arasına bakıyoruz ya, belki İşte 26'sı 27'sinden sonra daha böyle bir rahatlayacak olabilirsiniz. Ama mutlaka bir rahatlama görünüyor sevgili akrep burçları. Bunu da tekrar edelim. Bakın kocaman bir balığınız var ayrıca. Bu bir kısmettir. Kısmetli bir durumdur. İşsizseniz bunu işe yorarım. Aşksızsanız aşka yorarım ki zaten aşkla alakalı hayatınızda kimse yoksa, güzel biriyle tanışma olasılığı varsa ilişkinin level atlamasından fincanda da bahsettik. Burada da yine bu balık, bu kocaman kısmet bize bunu hatırlatıyor. Aşk da olabilir, para da olabilir. Siz ihtiyacınız olan her neyse lütfen onu çekin hayatınıza, o enerjiye girin sevgili akrep burçları. Ayrıca 1, 2, 3 kişi, siz ve 2 kişi daha sanki böyle bir araya gelip bir sorunu halletme. İlla sizinle ilgili bir sorun olmak zorunda değil. Belki bir arkadaşınızın sorununu çözme, belki ailenizden birinin bir problemini halletmek gibi bir durum da söz konusu olacak gibi görünüyor hayatınızda yine bu süre zarfında. 3 kişi bir araya geliyorsunuz ve dediğim gibi bir sorunu çözüp bir hani akıl akıldan üstündür misali. Belki siz de söyleyeceğiniz bir sözle, vereceğiniz bir fikirle bir eşin, dostun hayatına dokunarak böyle bir problemi kökünden halledeceksiniz gibi duruyor. Şimdi bütün böyle güzellikler olurken tabii ki üzerinizde nazar enerjisi olmadan olur mu? Olmaz. Yine böyle bir negatif enerji var. Çok girmek istemiyorum. Özellikle bu seride çok negatif enerjiden bahsetmek istemiyorum ama yine böyle kem göz enerjiniz olduğunu, yani birilerinin negatif enerjisine maruz kaldığınızı da söylemeden geçmek istemedim. Ayrıca parasal anlamda bakın güzel bir haberiniz var. Parasal olduğunun altını çiziyorum. Yani beklediğiniz bir alacağınız vardır. Onunla ilgili olumlu bir haber alırsınız. Bir kredi başvurusunda bulunursunuz. Yine onunla ilgili onaylandığına dair haber alırsınız. Yine bir yeriniz, malınız vardır. Satışa çıkartırsınız ve onunla ilgili güzel bir haber alırsınız. İşsizsinizdir. İşe girme haberi, yani bir şirketten bir yerden kabul görebilirsiniz. Yani parasal olarak beklediğiniz bir haber varsa bu haberi de alma olasılığınız çok yüksek diyerek kahve yorumumu sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için minicik de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye ki kartlarımın enerjisine %100 güvenirim. Bunu her zaman söylerim. Kişisel seans yaptıklarımı da bilirler. Şimdi kartlarınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum sizlerden. Lütfen buraya atlamayın. Burası çünkü gerçekten çok önemli. Bu platformda bu içeriği çekenler arasında en fazla video çekenlerden, sizler için video yükleyenlerden biriyim ve bunu gerçekten keyifle yapıyorum. Ama elbette ki motivasyona ihtiyacım var ve motivasyonum da sizlerin beğenileri ve yorumları sevgili akrepler. O sebeple gerçek manada beğendiyseniz elbette ki videomu realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve lütfen ilk defa karşılaştıysak, bu video sayesinde ilk defa sesimi duyduysanız bunu yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Çünkü çok hoşuma gidiyor yorumları okumak sevgili akrep burçları. Şimdi ben bu isteğimi, talebimi sizlere bildirirken bir yandan da kartlarınızı açtım. Bakın kartlar bana diyor ki hedefine giden yolda sen zaten harekete geçmişsin. Yani neyse hedefin, hayalin, isteğin, dileğin, onunla ilgili zaten harekete geçmişsin ve bu harekete geçiş seni çok büyütecek. Hatta özellikle işle ilgili, parasal konularla ilgili bir harekete geçme durumunuz varsa iyi kazançlar adına güzel bir sürece girdiğinizi söyleyebilirim. Ve hatta kazançlarınız birilerinin hayatına da dokunacak gibi. Yani eşe, dosta, aileye vesaireye böyle bir yardımınız da olacak gibi görünüyor. Yani burada bakın büyük kazançlardan bahsediyoruz sevgili akrep burçları. Fakat enerjisel olarak kafanız bir şeye takılmış. Yani o takıldığınız şeyi bir çözmek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki yani ben o meseleyi çözmeden kendi adıma bir şey yapacak enerjim yok. İşte önce benim o kafama takılan meseleyi çözmem lazım. Bir şeyi o durumu halletmem, kafada bitirmem ya da kafada başlatmam lazım ki o enerjiyi toparlayıp harekete geçebileyim diyorsunuz. İşte güzel olan taraf şu ki o kafanıza takılan şey her neyse Allah'ın izniyle bu süreçte onu da hallediyorsunuz gibi görünüyor ve sonra kendi adınıza iyilikler, güzellikler geliyor gibi görünüyor Allah'ın izniyle sevgili akrep burçları. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.